Herkese merhabalar. Pin Pallet Ahşap Fikirleri hesabıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Bosch'un G E X yüz yirmi beş bir A E Profesyonel Eksantrik Zımpara Makinesini hep birlikte inceleyeceğiz. E, bu ürün Bosch'un mavi seri Pro sınıfı olan e, ve birçok ürün üzerinde de rahatlıkla kullanılabilen, yani ahşap işlerinde, metal işlerinde, hatta plastik, otokuaför ve kaportacıların da kullanabileceği profesyonel sınıfı bir ürün. Devir ayarlı olmasından dolayı e, özellikle birçok ürün üzerinde çok e, etkin olarak uygun bir yöntemle kullanılabiliyor. Benim aldığım ürünün çantalı versiyonu, daha önceden bunun kutulu versiyonları vardı. E, uzun bir süredir de çantalı versiyon olarak yayınlanıyor. E, genelde ben ürünleri çantalı versiyon olarak tercih ediyorum. E, hem daha uzun ömürlü oluyorlar, e, çantalı olduğu için daha iyi muhafaza edebiliyorsunuz. Hem de koyup sakladığınız yerlerde de muhafazası ve e, alıp bir yere götürmesi getirmesi kolay oluyor. Kutular yakın zaman içerisinde çünkü e, dağılıp parçalandığı için e, kablosunda olsun veya ürünün herhangi bir yerinde olsun bir deforme olması çok daha olası durumda oluyor. E, bunun için çantalı versiyonlar her zaman için daha sağlıklı, daha sağlam ürünler oluyor. Olabildiğince eğer alacağım ürünün çantalı versiyonu varsa mutlaka çantalı versiyonunu alıyorum. Ee, burada da yine bu ürün içinde aynı şekilde çantalı versiyonu tercih ettim. Şu anda zaten gittiğiniz zaman birçok yerde bu ürünün çantalı versiyonu vardır. İnternetten satın alırsanız çantasının olup olmadığına mutlaka dikkat edin. İnternette genelde eski ürünler de satıldığı için online alacağınız bir mağazada ürünün belki de size eski versiyon kutulu halini gönderebilirler. Ee, onun için direkt mağazadan veya internet üzerinden alacağınız zaman da çantasının olup olmadığını e, paket içeriği bölümünden okuyabilir veya ilgili satın alacağınız mağazaya sorabilirsiniz. Üründen biraz bahsedecek olursak da ürünün e, küçük olmasıyla birlikte ergonomik kolay bir tutuma e, sahip. Üst ve yan taraflarında tutum yerlerinde e, yumuşak bir e, pedi var, yumuşak bir zemini var. Bu da hem titreşimi azaltıyor. Olabildiğince zaten bu cihaz üzerinde e, titreşimi çok fazlasıyla azaltmışlar ve yumuşak olan bu petler sayesinde de e, tutumu hem çok kolay hem çok rahat e, ve dediğim gibi kullanırken sizi çok fazla rahatsız etmiyor. Mikrofiltre sistem e, ile görmüş olduğunuz şu arka haznedeki e, kutu içerisine bütün tozu hapsediyor.
Havayı buradaki yandaki kanallardan alarak alttaki sekiz delikli kanaldan tozu emerek buradaki mikrofiltre sisteme aktarıyor. E, temizlemesi de oldukça kolay ve ev kullanımında da e, çok fazla ortamda toz olmadan rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Titreşim, titreşim alanı olarak iki buçuk milimetrelik bir alan kullanıyor. E, titreşim başlangıcıyla birlikte ürün üzerinde iki buçuk milimetrelik bir titreşim alanı mevcut. Bunun üzerine yine diğer eksantrik zımparalardaki gibi cırt zımpara takılıyor. E, diğer cırt zımparalarda bu taşlama makinelerine takılan petler vardır. E, kullandıysanız eğer bilirsiniz. Taşlama makinelerine kullanılan petlerden biraz daha farklı bir pet sistemi var. Şimdi hep birlikte bir açıp görelim. Hem kutumuzun içerisinde hangi ürünlerle birlikte geliyor. Ürünümüzün garanti belgesi ve kullanma kılavuzu. Ürün içeriğinde seksen numara üç tane sekiz delikli standart eksantrik zımpara var. Ee, bu ürünün tabanı yüz yirmi beş milimetre. yüz on beşlik eksantrik zımparalar da var. Ee, bunların zımparasından alıp eğer ki bu üründe kullanırsanız pedin kenar, e, kenar kısımlarında yarımşar santim etrafta boşluk olacaktır. Bu yarımşar santim boşluk da e, zımpara yaptığınız alanda pedin sürekli zımpara yapılan alana sürtünmesinden dolayı pedi hızlı bir şekilde yıpratabilir. Kenar kısımların e, tutuculuğunu azaltabilir. Bu nedenle yüz yirmi beş milimetre kullanmanızı tavsiye ederim. Satın alırken mutlaka yüz yirmi beş milimetre sekiz delikli olan zımparalardan almanız gerekecek. Evet, az önce bahsettiğim taşlama makinelerine takılan pedlerdeki tırnakları bunda görmüyorsunuz. Bunda daha düz bir alan var. Ee, herhangi bir tırnak elinize gelmiyor ama tutuculuğu oldukça kuvvetli ve güçlü bir tutuma sahip. Eğer ki bu ped hızlı bir şekilde yıprandı, bir şekilde değiştirmeniz gerekiyor. Ee, bunu değiştirmeniz de kolay. Alttaki dört tane vidayı söktükten sonra rahatlıkla pedi çıkarıp yeni ped takabiliyorsunuz. Yeni pedi piyasada da bulmak kolay. E, hatta bunun üç tane versiyonu var. Kullanacağınız yere göre sert, orta ve yumuşak diye üç farklı versiyonda satılan pedi istediğinizi satın alıp kullandığınız alana göre, yani bunu bir metal üzerinde mi, bir ahşap üzerinde mi veya bir cila işlemi için, polisaj işlemi için mi kullanıyorsunuz? Sizin için hangi ped daha uygunsa ilgili pedi satın alıp buradan aşağıdaki vidaları sökerek rahatlıkla değiştirebilirsiniz.
Ürünün her pozisyonda e, rahatça tutabileceğiniz kompakt ve ergonomik e, değişik tutum alanları var. Bir tanesi şu şekilde çok rahat el ile kavranıyor ve e, rahat yumuşak bir tutuma sahip ve titreşimi de çok fazla hissettirmiyor üzerindeki bu siyah petlerden dolayı. Her pozisyonda rahatlıkla tutup zımparalama yapabiliyorsunuz. Arkadaki mikrofiltre sistem yana doğru çevirdiğiniz zaman direkt çıkıyor. Bu kutuyu da açmak için arkada iki tane tırnağı var. Bu tırnaklardan tutup kaldırıp rahatlıkla bu kutuyu açıp temizleyebilirsiniz. Filtre kısmını da yine tabi temizlemek gerekiyor. Bu filtre kısmını da yine bir elektrikli süpürge veya hava kompresörünüz varsa kompresör hava tabancasıyla iyi bir şekilde temizlemek gerekiyor. Yine kutuyu kapatırken önce toz giriş haznesinin olduğu kısımdan, daha sonra da arkadaki tırnakları bastırarak kapatabiliyorsunuz. Bunun güzel avantajı şu, ev kullanımı için de çok uygun. Evde de rahat bir şekilde kullanıp ortalık çok fazla toz olmadan bu kutunun içerisine doluyor. Bu da tabii ev kullanıcıları için de büyük bir avantaj. Ev kullanıcıları için e, gerçi Bosch'un yeşil versiyonları var. E, yeşil versiyonda tabii bunlar maliyet olarak biraz daha uygundur. E, ev kullanıcılarının bütçesi belki bir pro sınıfı ürün için çok fazla olabilir ama e, daha düşük bütçede bu Bosch'un eksantrik zımparasının yeşil versiyonunu da alabilirsiniz. Yoğun bir kullanım olacaksa e, pro sınıfı bu ürünü almanızı tabii ki tavsiye ederim. Birçok e, toz emici sistemle de uyumlu şekilde e, buradaki arkadaki alana bağlayıp filtre sistem kutusunu kullanmadan da direkt toz emici sistemle entegre ederek e, kullanabilirsiniz. Ürün devir ayarlı olmasından dolayı birçok alanda kullanılabiliyor. Dediğim gibi metal üzerinde hem zımparalama yaparken yüksek devirde zımparalama yapabilir, hem de metali parlatmak isterken düşük devirde parlatma işlemini rahatlıkla yapabilirsiniz. Aynı şekilde sadece ahşap zımparalama için değil, e, otokuaför ve kaportacıların da e, hem zımparalama hem polisaj işlemleri hem parlatma işlemleri için e, kullandığı bir ürün. Burada da yine tabii ki e, polisaj işleminde farklı, işte son bitiş işlemlerinde farklı devirde, daha düşük devirde bir parlatma işlemi uygulaması gerekiyor. E, bu üründe bunu rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Bu tabana sadece cırt zımpara değil, piyasada yine bulabileceğiniz e, polisaj işlemi için polisaj süngerleri ve keçeleri vardır. E, bunları da yüz yirmi beş milimetrelik e, keçe veya sünger aldığınız zaman ürüne rahatlıkla entegre edip yapıştırıp kullanabilirsiniz.
Ürünün çalıştırma düğmesi burada ön tarafta. Ürünün ses seviyesi de oldukça düşük, e, düşük bir desibelde. E, hatta şöyle söyleyeyim, düşük bir seviyede çalıştırırken konuşma sesi makinenin sesinden daha yüksek geliyor. E, şu anda bir fişini takıp hatta deneyelim, birlikte de görmüş olalım. Bu da tabii ev kullanıcıları için de güzel bir şey. E, hobi amaçlı alıp bir iş yaptığınızı düşünürsek e, evde çok fazla rahatsızlık vermeden e, ses olarak düşük bir sesle kullanabileceğiniz bir ürün. Bu arada kablosu yumuşak ve gayet uzun bırakılmış. Yani bu büyük bir parça üzerinde çalışıyorsanız rahatlıkla kabloyu taktığınız fişten parçanın üzerinde her yeri zımparalama yaparken kolay bir şekilde kablo boyutu size yeterli olacaktır. Şimdi fişimizi taktım. En düşük seviyeye getirdim. Şu an birinci seviyede cihazımı çalıştırıyorum. Cihazın sesi oldukça düşük. Yükselttikçe ses de tabii ki bununla birlikte yükselmeye başlıyor ama yine diğer diğer kullandığınız veya kullanacağınız cihazlara göre oldukça düşük bir ses seviyesine sahip. Ürünün ölçüleri genişlik olarak mikrofiltre sistem dahil iki yüz yirmi yedi milimetre, yükseklik olarak da yüz elli milimetre şeklinde, yani olabildiğince ufak ve ideal bir kullanışlı ölçülerde yapılmış. Daha sonrasında ürünü çok ürün üzerinde deneyeceğim. Ee, ahşap zımparalama, vernik sonrası zımparalama, metal bir parça üzerinde, e, hatta eğer ki ayarlayabilirsem yine e, polisaj pedi de ayarlayıp e, yine bununla yapılabilecek işlemler hakkında ayrıca bir kullanım videosu, e, ürünün bir deneme işlemi, bir test işlemi için ayrıca bir video düzenleyeceğim. Bu videoyu da izleyebilmek için kanalımıza abone olursanız ve kanalımızı takibe geçerseniz e, eklemiş olduğum bu tür videolarla ilgili de e, mutlaka haberdar olursunuz. Bu arada Bosch'la ilgili herhangi bir ürün aldığınız zaman ürünü üç yıla kadar garantisini uzatabiliyorsunuz. E, almış olduğunuz ürünü Bosch'un sitesine girip kaydettikten sonra kendi önce kendinize bir hesap açmanız gerekiyor. Hesap açtıktan sonra ürününüzü kaydediyorsunuz ve ürünü kaydettiğiniz için Bosch ürününüzü iki yıldan garantisini üç yıla çıkarıyor. Bu da büyük bir avantaj. Ee, şöyle söyleyeyim, ben Bosch'un bir ürününü kullandığımda e, yani on senelik kullandığım en uzun ömürlü ürünü var. Hiçbir zaman içinde servise götürdüğümü hatırlamıyorum.
Herhangi bir problem de yaşamadım. Bosch gerçekten bu konuda çok dayanıklı, çok güçlü cihazlar üretiyor. Ancak tabii ki cihazın başına her an her şey gelebilir. üç yıl garantide burada büyük bir avantaj olacaktır. üç yıl garantiyi nasıl yaparım diyorsanız yeşil ürünler, yeşil seri için ve mavi seri için ayrı ayrı sitelerden yapmanız gerekiyor. Ya işlemleri iki tarafta da farklı. Ee, videonun sonunda veya kanalımıza tıkladığınız zaman Bosch ürünlerinin garantisini üç yıla çıkartma adlı videomu da izleyip e, videodaki yönlendirme ile birlikte Bosch cihazınızı hem hesabınızı açıp hem de Bosch sitesine kaydedebilirsiniz ve kaydetme işlemiyle birlikte garantinizi üç yıla uzatmış olacaksınız. Bu videoda sizin için bir kılavuz olacaktır. Bu ürünle ilgili herhangi bir sorunuz olursa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ee, yazmış olduğunuz yorumlara çoğunlukla dönüş yapmaya çalışacağım. Ee, yapmış olduğum tecrübeleri de ayrı bir videoda dediğim gibi sizinle paylaşacağım. Bu tür videolarla ilgili e, haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve kanalımıza takibe geçebilirsiniz. Hepinize seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.